Çoğu bilim dalının ismi gibi ekonomi de Latinceden gelmektedir. Eski Yunanca'da oikos kelimesi ev, nomos kelimesi yönetim demektir. Oikonomos evin yönetimini sağlayan kişi, oikonomia ev yönetimi anlamına gelmektedir. Bu Fransızca ekonomi olarak geçmiş, biz de ekonomi olarak almışızdır. Bir de eş anlamlısı iktisat vardır. Bu da Arapçadan gelmiş olup aynı anlama gelmektedir. Ekonomi, üretim, dağıtım, tüketim, ticaret ve bununla ortaya çıkan diğer işlemleri inceleyen, bunların yönetiminin yapılmasına olanak sağlayan bir bilim dalıdır. Neyin, nasıl, kim için üreteceğini, dağıtılacağını, tüketileceğini, ticaretin yapılacağını sorularına çözüm üretir. Yeryüzündeki kaynaklar sınırlıdır. Fakat insanların talepleri de sınırsızdır. İnsanoğlu var oldukça talepleri de var olacaktır. Bunun farkına varılması bu bilim dalını ortaya çıkarmıştır. Kıtlıklardan dolayı arz talep dengeleri zamanla değişmiş, tercihler de buna bağlı olarak değişime uğramıştır. Ekonomi bilim dalının çatısı altında bu değişimler, bu değişimler arasındaki ilişkiler incelenir, değerlendirilir. Bir örnek vermek gerekirse, her musluğun bir kaynağı vardır. Eğer o kaynak bir ilahi kaynak olup sonsuz değilse, elbet bir gün kuruyacaktır. Henüz o kaynaktan su akarken bu suyu yönetebilmek, gelecekte de bu suyu kullanabilmek, çıkan suyu transfer etmek, gerekirse devir daim yaptırmak gerekir. İşte bunun incelenmesini, değerlendirilmesini, kararının verilmesini, yönetiminin yapılmasını ekonomi bilim dalı altında yaparız.